Messi, Messi, Messi. Ne kadar dışarıdan geldiğini gördün mü? Abi o nasıl? Oha! Hala şok yaşıyorum şu an. Dağılmayın çocuklar. Haydi çocuklar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Online maçta ceza sahasına girmeme challenge yapıyoruz. Dostluk kazansın demiş Halil Usta. Hoş geldin Halil'cim. Evet, dostluk kazansın, ben de kazanabilirim. Hiç sıkıntı yok. Olayımız ne? Tolga ile maçlarımızdan biliyorsunuz. Ceza sahasına girmeden gol ya da goller atmaya çalışıyoruz. Ve hocam bunu online maçta deniyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak. Kardeşimin kadrosu da gayet güzel. Ankara Messi bana bir göz kırptı. Aga be, ben de yok. Olsun olsun. Biz bu maça yenmeye yenilmeye gelmedik. Fantazi yapmaya geldik. 5 de yiyebiliriz. Bir tane güzel atsak yeter ama o golde böyle şahane olması lazım. Ayrıyeten de ben bu maçı yenilirsem bir tane de ikon silerim hocam. Haberiniz olsun, şu an içimden geldi, iddia büyüttüm.
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu.
Halil Usta vs YouTube Remzi Kamalak. Hadi bakayım Halil Usta, tut şunun ucunu döşeyelim Halil Ustacığım. Şöyle hocam. Şöyle direkt aga be. Beckham attım ben, aslında Ronaldinho'ya atmam lazımdı. Hadi Halil'cim başlayalım. Hadi bakalım. Rafael Varane Trippier'i gördü abi, tamam. Aa, Halil yavaş mı oynayan birisi? Bana mı öyle geldi? Yani temkinli ve dikkatli mi oynuyor acaba? Öyle olursa çok zamanımızı yer. Bu da beni üzer. Hocam kasma. Halil internetin düzelsin kanka. Hocam burada Vieira kaçıyor. Atasım geldi. Cezasına girmem challenge ama. Halil. İnternet. Halil. Telefon çalıyor herhalde. Halil. Buradan mı başlayacağız? Halil biz sürekli böyle mi başlayacağız? 10 dakika gitti. Bir tane şut yok şu an maçta. Evet, Ronaldo. Tamam. Thiago Alcantara çok severim hocam, biliyorsunuz. Şöyle Messi. Forlan'ı gördü. Forlan Ronaldinho'yu gördü. Halil'in garip bir oyun tarzı var. Yavaş bir oyun tarzı var. Dengeli ve sistematik oynuyor. Ama şöyle bir durum var. Hard seviyorum Halil'cim ben. Bana hard davranır mısın Halil?
Oh. Yeah.
Hadi. Hocam. Messi, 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 bu ne? Bu neydi Messi? Bir de arada diyorlar sadece oyuncular atabiliyorsunuz. Kalede kaleci olsaydı yemezdi falan filan. Böyle caz yapanlar var. Amaç zaten bizim o challenge'larda fazla gol olması arkadaşlar. Yani olayın amacı o. Biz 1,5 yıldır yapıyoruz challenge'ı. Dün başlamadık. İşimiz kolaylaşsın diye değil, siz daha fazla gol görün diye derdimiz. Ve zaten eskiden biz koyduğumuz kaleciyi siliyorduk. Fakat sonra farklı oyuncular silmeye başladık. Hadi bakalım hadi. Şimdi Oliver Kahn. Halil gibi başlayayım ben de, dur. Halil gibi. Adama şey yapalım. Ayak uyduralım. Hocam Campbell Beckham'a. Beckham şöyle Neymar'ı gördü. Neymar. Ronaldinho. Beckham.
İnandım. İnandım. Olabilirdi. Sağlık olsun hocam. Bu tür şutları çok göreceksiniz. Halil'cim başlayalım. Halil hep kısa topla başlıyor yavrum he. Allah'ım esirgesin. Hep kısa topla başlıyor. Topu sürüyor. Boş bulduğu ilk adama da atıyor. Halil'in sistematiği bu. Forlan'ı da orada şey olarak kullanıyor aslında. Pasör olarak kullanıyor. Bazen de basketbol bir terimi vardır. Perdeleme yaptırıyor. Pivot gider, topu alır. Hayır. Pivot gider abi, oyuncuya engel olur. Ondan sonra diğer oyuncunun gol atmasını sağlar. Öyle bir futbol oynuyor. Hocam boşluğu gördün mü? Abi Neymar onu tutacaksın. Rashford sen de abanmışsın. Bak yine pivotu şey yapıyor aslında. Top dağıtıcı olarak kullanıyor. Hani onunla gole gitmektense ona alıp sağına soluna dönüyor. Halil güzel taktik ama. Hocam Lionel Messi. Ay Davis. Hocam burada çarptı marptı Tielemans. Hocam Messi döndürmeyin. Halil'den de güzel bir şut geldi. Tamam. Bu Halil'in yaşı büyük ihtimalle büyüktür arkadaşlar. Çünkü genç arkadaşlarımız daha atraksiyon, daha heyecanlı oynuyor. Bu Halil gerçek futbol gibi oynuyor. Yani biraz gerçekçi. O yüzden de hani yaşının büyük olduğunu tahmin edebiliyorum. Yani arkadaşlar futbol tarzınıza göre şeyini, tipinizi, mipinizi, göz renginizi falan bulabilirim. Haberiniz olsun.
Boş yapıyorsun.
Ay Halil çok güzel geldi. Bak gene gördün mü? Pivot'tan Messi'ye atılan bir top. Geri Musiala'ya indirilen bir top. Olay hep böyle. Halil orta adamına gelince şut çekmiyor. Alıyor, kenara dağıtıyor. Şöyle hocam bir gol daha var mı ya? Orada bitireceğine havada bitir oğlum, ne kafa vurdun. İlk yer baktığımızda sadece pas oranları olarak güzel. Topu genelde Halil oynuyor. Dediğim gibi sakin bir futbol. Halil'i izleye izleye yorulduk. Halil topu bana ver. Millet biraz da beni izlesin kardeşim. Ya da abim neyse lütfen. Şimdi arkadaşlar saklı taktiği vardır diye düşünüyorum. Yoksa da var olma ihtimaline karşı hemen Vieira'yı çekiyorum. Topu alıyorum. Tamam, aynen öyle oldu. Böyle Carlos'tan David Beckham'a. David Beckham. Aa, Tielemans. Tamam. Beckham var. Şöyle bıraktı hocam Carlos'a. Carlos Beckham. Beckham aldı şöyle Patrick Vieira'ya. Patrick Vieira. Hop Messi'ye. Messi kimse yok önünde. Şöyle yapsan. Ronaldinho. Şöyle kaçsan Messi. Alsan. Geri. Ronaldinho. Ne yaptın? Ben oraya atmadım ki. Bak Beckenbauer kaçırdım. Çünkü niye Ronaldo'yu gördü orada? Aynen de öyle oldu. Hadi.
Hayır. Abi şu an dokunmuyorlar topa. Carlos öyle fake mi olur lan? Tamam Thiago. Sonunda Halil golünü buldu. Ya dostluk kazansın diyorum. Bilmem. Aa, neyin gol sevincini izletiyorsun? Senin ben dostluğuna tüküreyim ya. Sana ben izlettim mi lan? Ver ver, sinirlendim. Hayda, uzun topa da başladı. Dakika 60'tan sonra kime verdin lan bu telefonu? Sen böyle bir adam değildin la. Telefonu başkasına mı verdin? Ne yaptın anasını satayım? O garip oldu. Adam yatarken topa vurdu. Değişik, dakika 50'den sonra telefonu başkasına verdi sanki. Adam ne güzel sessiz sakin top oynayan bir adamdı. Gol sevincini uzun topa başladı. Manyak mısın oğlum? Lan manyak la. Bu hafta oynadım herkes manyak la. Bir gol atınca orası burası niye ayrı oynuyor bunlar oğlum? Topunuzu oynayın lan. Cruyff'u aldık hocam. Ronaldo'yu aldık. Bir de buraya Maradona'yı aldık. Messi çık. Attığın gol için teşekkür ediyorum. Tamam gel. Gel Halil gel. Gel. Hocam şimdi Maradona'yı yukarı çektik. Ronaldo'yu da aşağı çektim. Beckham şöyle Neymar gördü. Neymar. Şöyle bıraktı hocam. Verkaçlı bıraktım bilerek. Neymar. Ronaldo'yu verkaçlı bıraktı. O da Vieira. Maradona ne yapıyorsun? Cruyff şöyle bıraktı. Şu an saçmaladı hepsi. Tamam, taç ondan. Garip hareketler yapmaya başladı. Bak. Cruyff. Hadi Beckham. Baba kısa pas attık. Kısa adamın önüne niye atıyorsun? Oyda. Dağılmayın çocuklar. Haydi çocuklar. Cruyff. Ananı avradını, bu nedir be? Bu nasıl bir gol Cruyff? Kariyer golü be. O nasıl? Oğlum lan falsoyu gördün mü? Ne kadar dışarıdan geldiğini gördün mü? Abi o nasıl? Oha! Hala şok yaşıyorum şu an. Atsın, bu umurumda değil. Benim için maç bitti. Neyse, hayatını yemediğin 2 gol yedin oğlum.
Halil bu maçı asla unutamayacağım. Halil bu maçı asla unutamayacağım. Hocam. Neymar'ı getirelim. Varan. Ha, oynasın. Oynasın. Hocam Vieira. Şöyle Cruyff'u gördüm. Cruyff. Beckham. Hocam Ronaldo'yu gördü. Ronaldo Cruyff'a. Cruyff'tan Maradona'ya. Maradona Vieira'yı gördü. Vieira. Şöyle bırak abi Cruyff'a. Cruyff. Bütün seyircilerimin içini soğutayım mı? Hepinizin içini soğutayım mı? Yani şu an hepinizin içini soğuduğuna o kadar eminim ki. O kadar rahatladığınızı biliyorum ki. Oh. Al sana gol sevinci Halil. İçeriden attım. İçeriden attım. Biliyorum. Challenge'ı bıraktım. Gideceğim ikonu da sileceğim. Umurumda değil. Benim amacım o Halil'i pişman etmekti. Yani. O yüzden hiç sıkıntı yok baba. Hiç sıkıntı yok. Bile bile gidip gittim o ikonu sileceğim. Berabere kalsam silmiyordum. Sırf bunu puşluk yapması yüzünden ikondan oldum. Ama mutlu muyum? Mutluyum. Bak pişman olan namerttir lan. Lan oğlum var içimi rahatlattım lan. Kendi içimi rahatlattım. Gördün değil mi Halil? Hayatın öyle falso gördün mü lan sen? He? Dünyanın en iyi falsosunu yedin oğlum. Gidem ikon sileceğim. Tamam yenilmedim de. Şimdi bir gol attık ya. Kendi kalemizi 2 gol sayıyorduk biz Tolga'yla. Ne oldu? Skor 4-3 olmuş oldu. Yani kağıt üstünde yenilmiş olduk. Ama sıkıntı yok. Bir değil 10 tane ikon feda olsun lan. Senin gibi şey bir de dostluk kazansın demiş. Bana fair play öğretecek. Senin fair play'ine tüküreyim la. Buraya değil, buraya girmeyeceğiz bak. Buraya gireceğim. Oh be içim rahatladı. Dedim ulan oradan vurayım. Dışarı çıkarayım dedim. Maradona'yla vurayım dedim. Yok ben bu halli yeneyim de dedim. Bir gol sevinci yapayım. Ondan sonra ne oluyorsa olsun dedim. Ama çiçek gibi oldum. Çiçek gibi oldum. Ya mutluyum.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Silerim abi, ikon silerim. Kim var lan? Yedek ikonum da yok ama olsun. Gutin'likte aa şu var lan. Gel. Oh rahatladım lan. Ay. Gençleştim vallahi, bu kadar mı fark eder? Halil şimdi kalk git buradan. Bu videoyu da inşallah izlersin. Adamın öyle içinden geçerler. Aha, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.